Allahu Teala'nın rahmeti, merhameti ve affı her birimizin üzerine olsun. Amin. Gelin biraz dertleşelim. Ne dersiniz? Efendim, İsa aleyhisselam bir gün insanları hak ve hakikate çağırmak için uzun bir yola çıkmıştı. Yolda giderken bir adamla karşılaştı. Adam Hazreti İsa'ya, "Ben de senin gittiğin yere gidiyorum. Sana arkadaş olabilir miyim? Zaten bu yol tek başına çekilmez" dedi. Hazreti İsa aleyhisselam da o adamın teklifini kabul etti ve beraberce yürümeye başladılar. Bir nehir kenarına varmışlardı. İki yolcu da yorulmuş ve karınları epeyce acıkmıştı. Hazreti İsa aleyhisselamın yanında 3 çörek vardı. Birisini kendisi, diğerini de yol arkadaşı yedi. Susamışlardı. Hazreti İsa su içmek için biraz ilerideki nehre gitti ve suyunu içti. Geriye döndüğünde üçüncü çöreğin olmadığını gördü. Arkadaşına, "Burada bir çörek olacaktı. Herhalde sen yedin, afiyet olsun" dedi. Arkadaşı çöreği kendisinin yediğini inkar edip, "Hayır hayır, ben yemedim. Kimin yediğini bilmiyorum. Bir ara arkamı dönmüştüm. Herhalde bir hayvan alıp götürdü" dedi. Yol arkadaşının böyle bir yalana başvurması, İsa aleyhisselamın hiç hoşuna gitmemişti. Çöreğin yenmesi hiç önemli değildi. Önemli olan yalan söylenmesiydi. Yemekten sonra yine birlikte yola koyuldular. Bir hayli ilerledikten sonra yolda iki yavrulu bir geyik gördüler. Hazreti İsa aleyhisselam yavrulardan birini çağırdı. O yanlarına gelince onu kesti. Etinin bir kısmını kızartarak yediler. Yemekten sonra Hazreti İsa aleyhisselam geyik yavrusunun kalıntılarına "Allah'ın izniyle canlanıp kalk" dedi. Geyik yavrusu derhal canlanıp kalktı ve oradan uzaklaşıverdi. Bu olay üzerine Hazreti İsa, "Sana az önceki mucizeyi gösteren Allah için soruyorum. Çöreği sen mi yedin? Doğru söyle." Adam yine bilmiyorum dedim ya, yeseydim söylerdim diye cevap verdi.
Bir müddet sonra bir nehrin yanına vardılar. İsa aleyhisselam adamın elinden tuttu. Su üstünde yürüyerek karşıya geçtiler. Nehri aşınca adama, az önceki mucizeyi gösteren Allah hakkı için sana soruyorum. Çöreği sen mi yedin? Adamın cevabı değişmemişti. Bir müddet sonra bir çöle vardılar ve uygun bir yere oturdular. Hazreti İsa bir yere kum ve toprak yığdı. Meydana gelen yığına, Allah'ın izniyle altın ol dedi. Yığın da altın oluverdi. Hazreti İsa aleyhisselam yığını üçe bölerek adama şöyle dedi. Üçte biri benim, üçte biri senin olsun. Diğer üçte birini ise çöreği alana vereceğim. Bu sözü duyan adam, evet evet, çöreği alan bendim diyerek gerçeği itiraf etti. Bunun üzerine Hazreti İsa aleyhisselam, al bunları, altınların hepsi senin olsun. Senin gibi bir adamla ben daha fazla arkadaşlık yapamam, dedi ve onunla arkadaşlığını sona erdirerek oradan uzaklaştı. Adam da pek oralı değildi. Zira derdi zaten parıl parıl parlayan altınlardı. Onun canına minnetti. Altınları hemen bulduğu bir çuvalın içine doldurmaya başladı. Altınları toplarken yanına iki kişi geldi. Adamın yanındaki altınları görmüşlerdi. Niyetleri iyi değildi. Adam da onların niyetini anladı. Ama her şey için geçti. Hemen kılıçlarını çekip adamı öldürmek istediler. Ama adam şöyle bir teklifte bulundu. Dünya malı için kan dökmeye ne gerek var? Gelin altınları üçe bölelim. Bu altınlar hepimize fazlasıyla yeter de artar bile. İki arkadaş adamın bu samimi gibi görünen teklifini kabul ettiler. Üçü de mutluydu. Lakin karınları acıkmıştı. Bu şekilde şehre gidemezlerdi. İki arkadaştan birisi yiyecek bir şeyler almak için şehre gitti. Dönüşte aklına şöyle bir şey geldi. Altınları niye onlarla bölüşeyim ki? Aldığım şu yiyecekler içine zehir atayım. Onlar bu yemekleri yiyip ölsünler. Altınlar da bana kalsın. Bu sırada altınların yanında kalan Hazreti İsa aleyhisselamın yol arkadaşıyla diğer adam kendi aralarında şöyle bir karar vermişlerdi. Altınların üçte birini niye ona verelim ki? Döndüğünde gel, onu öldürelim. Altınları ikimiz paylaşırız.
Şehirden yemek getiren arkadaşı geldi. Hiçbir şey sormadan gördükleri gibi hemen onu oracıkta öldürdüler. Hem çil çil altınları vardı hem de arkadaşlarının getirdiği yemek. O zehirli yemeği afiyetle yediler. Tabii aradan çok geçmeden onlar da zehirlenip öldüler. Böylece altınlar o üç ölünün yanı başında sahipsiz kala kaldı. Aradan bir hayli zaman geçmişti. İsa aleyhisselam dönüş yolunda o altınların yanında o üç adamın cesedine rastladı ve şöyle dedi. İşte dünya budur. İnsanı Allah'tan uzaklaştıracak şerrinden sakınmak gerekir. Gerçekten insan ne kadar garip bir varlık. Öyle değil mi? Bir misafir olarak gönderildiği dünyada sanki sonsuza kadar yaşayacakmış gibi hareket etmekte. Dört elle sarılıp bir an önce dünyasını mamur edebilmek, bugünün tabiriyle köşeyi dönebilmek için var gücüyle çalışıp çabalamakta. Hatta bunun için kıssada duyduğunuz gibi haram mı helal mi demeden veya aşırıya kaçarak katil bile olabilmekte. Sabretmeden, acele ederek, ahireti düşünmeden, kısa yoldan mal, mülk sahibi olabilmek adına nice yanlış yollara girilebiliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne güzel buyurmuş. Eğer Ademoğlunun iki vadi altını olsaydı, muhakkak üçüncüsünü isterdi. İnsanın gözünü ancak toprak doyurur. Ama bunu şöyle anlamayalım. Bu sözler insan çalışmasın, tembel tembel otursun. Elbette böyle değil. Ancak fani olan bu dünyaya gösterdiğimiz ilgi ve alaka belli sınırlar içinde olmalı. Tam da konumuzla alakalı yaşanmış bir kıssamız var. Asr-ı Saadet dönemi. Az önce bahsettiğimiz o dengede gidemediğimizde başımıza hangi belaların geldiğini anlatan, hem Kur'an'da hem hadiste geçen ve ayrıntılarının anlatıldığı, hepimizin dersler çıkarması gereken bir kıssa. Değerli kardeşlerim, Tevbe suresinin 75 ve 76. ayetlerinde şöyle buyruluyor. İlk önce onunla başlayalım.
Allahu Teala'nın içlerinden, eğer Allah bize lütuf ve kereminden verirse, mutlaka bol bol sadaka veririz ve mutlaka salihlerden oluruz diye Allah'a söz verenler de vardır. Fakat Allah lütuf ve kereminden onlara verince, onda cimrilik ettiler ve yüz çevirerek dönüp gittiler. Bu ayeti kerimelerin Salebe bin Hatip el-Ensari hakkında indirildiği anlatılır. İbni Abbas radıyallahu anh bunu dile getirir. Peki bu durum nedir, ne yaşanmıştır? Hemen ona geçelim. Şöyle ki, Salebe gece gündüz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinde dururdu. Yani ailesine ayırdığı vaktin haricindeki bütün vaktini o mescitte geçirirdi. Öyle ki bundan dolayı Mescit Güvercini diye isimlendirilmişti. Hep oradaydı. Hatta ve hatta alnı yere ve güneşte ısınmış o taşlara çok secde ettiğinden dolayı devenin dizleri gibi oldu deniyor eserlerde. Böyle bir insandı. Ama bir zaman sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını cemaate kıldırır kıldırmaz Salebe, eskisi gibi beklemeden, duayı yapmadan, tesbihleri beklemeden mescitten çıkmaya başlamıştı. Onun bu davranışını gören sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün kendisine şöyle buyurdu. Ey Salebe! Sana ne oldu ki duayı, tesbihi beklemeden bir an evvel dışarı çıkmak istiyorsun? Sen münafıkların yaptığını yapmaya başladın, farkında mısın? Bunu duyan Salebe nedenini şöyle anlattı. Ey Allah'ın Resulü! Haklısınız. Lakin ben çok fakirim. Bildiğiniz gibi de değil. Şöyle ki sadece bir elbisemiz var. O elbiseyi ben giyiyorum ve namaz kılıyorum. O sırada hanımım bir kenarda bekliyor. Ben namazımı bitirince elbiseyi çıkarıp hanımıma veriyorum. O namazı ancak bu şekilde kılabiliyor. Ey Allah'ın Resulü dedi. Allah'a dua et de Allah bana çok mal versin. Efendimiz aleyhisselam, ey Salebe dedi, sana yazıklar olsun. Bu isteğinden vazgeç. Zira şükrünü eda edebileceğin az o mal, şükrünü eda edemeyeceğin çok maldan hayırlıdır. Aslında burada bir hayat dersi vardı ama Salebe anlamadı. Bu ikazı değerlendiremedi.
Aradan bir müddet geçti. Sonra Salebe aynı isteğini tekrarladı. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bu sefer de şöyle buyurdu. Ey Salebe! Allah'ın peygamberi yani benim gibi olmaya razı olmaz mısın? Nefsimi kudret elinde bulunduran Allah'a yemin ederek söylüyorum ki, eğer dağların altın ve gümüşe dönüp benimle birlikte yürümesini isteseydim, elbette öyle olurdu. Ancak ben şunu kesin olarak biliyorum ki, dünya ahiretten nasibi olmayanın nasibidir. Ve dünyaya ancak aklı olmayan kimse aldanır. Salebe bu önemli ikaza da aldırış etmedi. Aradan zaman geçti. Salebe bir defasında yine Efendimizin yanına geldi. Ey Allah'ın Resulü! Seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederek söylüyorum ki, eğer bana mal vermesi için Allah'a dua edersen, zengin olursam her hak sahibine hakkını vereceğim. Salebe, Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam daha önceki ikazlarını aslında anlamıştı. İstediği şeyin hangi tehlikeleri barındırdığını biliyordu. Bu yüzden zengin olduğunda Allah'ı unutmayacağını, emirlere uyacağını ve fakir fukaraya hakkını vereceğini söyledi. Bu ısrarlardan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etti. Allah'ım, Salebe'ye mal ver. Bu duayı 3 kere tekrarladı. Sonra Salebe ilk fırsatta bir koyun aldı. Şaşılacak derecede aldığı koyun sanki kurtçukların çoğalması gibi çoğaldı. Öyle ki o zamana kadar görülmemiş bir şekilde hayvanlar dördüz, beşiz, altız doğuruyordu. Ve bir süre sonra Medine'nin sokakları dar gelmeye başladı Salebe'ye. Bunun üzerine Salebe koyunlarını bir vadiye götürdü. Böyle olunca da 5 vakit namazın tamamını cemaatle kılamamaya başladı. Artık sadece öğle ve bazen de ikindi namazlarını kılabiliyordu cemaatle. Aradan biraz daha vakit geçti. Koyunları o kadar çoğaldı ki, bunun üzerine Salebe, Medine'den daha uzak bir yere gitmek zorunda kaldı. Artık cuma namazlarına dahi uğramaz oldu.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescitte sahabeye sordu. Salebe nerede? Onu göremiyorum. Dediler ki, ey Allah'ın Resulü, onun malları çok çoğaldı. Artık onun mallarını bir vadi almıyor. Malları birkaç vadiyi dolduruyor. Bunun için uzak bir yere gitmek zorunda kaldı. Şöyle buyurdular. Salebe'ye yazık oldu. Ve aradan bir müddet geçtikten sonra zekatı emreden o ayet-i kerime indi. Tevbe suresi. Şöyle buyrulur. Onların mallarından, onları kendisiyle arındıracağın ve temizleyeceğin bir sadaka al, yani zekat al ve onlara dua et. Bu zekat ayeti inince Peygamberimiz aleyhisselam, biri Ensardan, biri de Süleym oğullarından iki kişiyi zekat toplamakla görevlendirdi. Ayrıca zekatın farz olduğunu bildiren ayeti ve hangi mallardan ne kadar zekat alınması gerektiğini gösteren bir mektup yazdırdı, o iki kişiye verdi ve onlara insanların zekatlarını toplamalarını emretti. O iki sahabede zekatları toplamak için yola çıktılar. Zekat ayetinin indiğini haber alan sahabeler zekatlarını hazırladılar ve o elçileri karşılayıp zekatlarını teslim ettiler. Nihayet sıra Salebe'ye gelmişti. Zekat memurları Salebe'nin yanına da gittiler. Salebe'den zekatını istediler ve mektubu gösterdiler. Salebe onlara şöyle dedi. Bu ancak cizyedir. Bu cizyenin kardeşinden başka bir şey değildir. Siz gidin, ben bir düşüneyim. İşte Allahu Teala şu ayetiyle Salebe gibilerin tutumunu bizlere haber vermektedir. Fakat Allah, lütuf ve kereminden onlara verince, onda cimrilik ettiler ve yüz çevirerek dönüp gittiler. Cimrilik ederler. Yani Allah'ın hakkı olan zekatı vermezler. Yüz çevirirler. Yani Allah'a itaatten ve Allah bize lütfu kereminden verirse bol bol sadaka veririz ve mutlaka salihlerden oluruz sözünden yüz çevirirler.
Zaten yüz çevirmek onların adetidir. Zekat toplamakla görevli iki sahabe, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nihayet yanına döndü. Daha onlar hiçbir şey söylemeden Peygamberimiz iki kere şöyle buyurdu. Salebe'ye yazık oldu. Salebe'ye yazık oldu. İşte alimlerimiz paylaştığımız bu olay üzerine o ayet-i kerimenin indiğini söylerler. Ayet iner inmez Hazreti Ömer radıyallahu anh hayvanına bindi, hemen Salebe'nin yanına gitti ve ona şöyle dedi. Ey Salebe! Sana yazıklar olsun! Allahu Teala senin hakkında şu şu ayetleri indirdi dedi ve inen ayetleri tek tek ona okudu. Bunun üzerine Salebe hemen kendisine düşen zekat miktarını aldı ve gitti. Lakin artık iş işten geçmişti. Şöyle buyuruldu. Allah Celle Celaluhu senin zekatını almamı yasakladı. Salebe işte o an başına toprak saçmaya başladı. Fakat münafıklıktan tövbe ettiğinden değil, zekatının kabul edilmemesinin vereceği utançtan, yani insanların Salebe'nin zekatı kabul edilmedi demesinden çekindiği için böyle yapıyordu. Onun bu davranışı üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sadakanın kabul edilmemesi, söylediğin sözün, yani bu cizyenin kardeşidir sözünün cezasıdır. Ben sana zekat vermeni emretmiştim de, sen zekatını vermemiştin. Aradan yıllar geçti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh halife olduğunda Salebe zekatını kendisine getirdi. Ama zekatı kabul edilmedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh halife olunca bu sefer zekatını ona getirdi. Ama o da kabul etmedi. Ve Hazreti Osman'ın halifeliğinde radıyallahu anh helak olup gitti. Kur'an-ı Kerim'de ne güzel buyrulur. Bakara Suresi 216. Ayet. Olur ki bir şey sizin için hayırlıyken siz onu hoş görmezsiniz. Yine olur ki bir şey sizin için kötüyken siz onu seversiniz. Allah bilir, siz bilmezsiniz.
Öyleyse bir şeyin hayırlısını istemek lazım. Yani Ya Rabbi, hakkımda hayırlıysa ver dememiz lazım. Şunu unutmamak gerekiyor. Bir insanın bozulması, halinin, hareketinin değişmesi birden olmuyor. Yavaş yavaş oluyor. Bu örnekte olduğu gibi, şunu yaşamayayım, bunu yapmayayım, buna gerek yok derken tamamen kopma tehlikesi var. Yani güzel dinimizi yaşamaktan uzaklaşma adım adım oluyor. Onun için bu müstehap, bunu yapmasam da olur. Şu kadarcık şeyi terk etmekten bir şey olmaz. Bu devirde şuna gerek yok, şu da olsun, bu da olsun, ancak onu şöyle yaparım dememek lazım. Duyduğunuz gibi Salebe önce sabah, akşam, yatsı namazlarının cemaatini terk etti. Öğle ve ikindiye gelmeye başladı. Sonra onları da terk etti. Sonra 5 vakit namazın cemaatini terk etti, cumalar kaldı, bu sefer cumaları da terk etti. En sonunda cemaati tamamen terk etti. Büyüklerimizin ne güzel bir sözü var, az çoğa götürür diye. Ne kadar meşhur değil mi bu söz? İnsan Allahu Teala'nın emrini severek canla başla yerine getirmeli. Duyduğumuz gibi üzerine zekat farz olan diğer insanlar, daha zekat memurları gelmeden zekatlarını hazırlamışlar, zekat memurlarını yolda karşılamışlar ve teslim etmişler. Bugün de zekat üzerine farz olup da zekatını verebilen bir insan, hem zekatını verebildiği hem de Salebe gibi olmadığı için şükretmeli. Ayrıca o halini ömrünün sonuna kadar devam ettirebilmek için Allah'a yalvarmalı. Öyle ya, yarınlarından garanti içinde olan kim var aramızda? Müslüman kardeşinin yanlış yaptığını gören Hazreti Ömer radiyallahu anh davranışını sergileyebilen, Müslüman kardeşini kırmadan ama doğru bir şekilde uyaran kim kaldı aramızda? Yani her ne kadar yerine getiremediğimiz bir emir varsa da en azından onun Allah'ın emri olduğunu kabul etmeli ve yapamadıklarımızı da bir an evvel yapmaya çalışmalıyız. Çünkü bunu yapmadığımızda o emri çiğnemiş oluruz. Bu imtihan dünyasında insanın gözünün doymayacağını, sadece toprağın doyuracağını söyleyen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun.
Allahu Teala dünyayı bir imtihan yurdu, ahiret için çalışılması gereken güzel bir fırsat yurdu olarak görebilmeyi, bu dünyada da helalinden alın terini düşünerek, yalan söylemeden, hile hurdayla, rüşvetle vakit geçirmeden hem dünyasını hem de ahiretini mamur edebilenlerden eylesin cümlemizi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Böylece geldik programımızın nihayetine. Değerli vaktinizi bizimle paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah hep beraber şu konulardan ibret alanlardan oluruz. Hepiniz Allahu Teala'ya emanet olunuz. Selam ve dua ile.